Herkese merhaba. 3-4 defa iyice yıkanan yeşil mercimeğin üzerine 4 su bardağı suyu döküyorum. Mercimekler iyice yumuşayıp fazla suyunu çekinceye kadar pişireceğim. 5 dakika ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Bu arada salçalı sosu yapalım. 1,5 yemek kaşığı domates salçasına 2 su bardağı suyu döküyorum. İyice çırpıyorum. Yarım bardak su daha döküyorum. Bu tamamdır. İlk sıcağı çıkan mercimeğin üzerine yarım çay bardağı ince bulguru döküyorum. Bulgurların şişmesini bekleyeceğim. Bulgur ve mercimeği derin bir karıştırma kabına alıyorum. Üzerine büyük bir tutam maydanozu, 10-12 dal taze yeşil soğanı, bir orta boy kabuksuz domatesi, bir orta boy kuru soğanı, birer silme tatlı kaşığı karabiberi, kimyonu, sumağı, 2 tatlı kaşığı kırmızı toz biberi, 1 tatlı kaşığı acı toz biberi, 1 limonun suyunu ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Salçalı suyu döküyorum. Daha sulu isterseniz ekleme yapabilirsiniz. Tuzunu da ayarlayın. Asma yaprağıyla gerçekten nefis oluyor. Herkese tavsiye ederim. Afiyet olsun.